Koruma on. Koruma on. Ne oluyor lan? Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Aha köy. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün U H C'yi karanlık oynayacağız. Ne Unspares Light Map açık ne de son oyuncunun kendi modu şey sürekli parlak açık. Hepsi kapalı abi. Hepsini kapattım. Bugün böyle oynuyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go dedim. İçeri girdim, hiçbir şey yok. İçeri gireceğiz. Ulan her taraf harbiden karanlık lan. Neyse hadi biz ağaçlardan başlayalım. Ee, hiç köydeki kitapları falan a-, almaya falan çalışmayalım. Aşağı inelim ve hızlı bir şekilde bütün her şeyi alalım. Texture pack falan da takmadım. Belki texture pack'in kendisi parlaktır falan diye. Hiçbirini de açmadım. Bugün karanlıkta Bed Wars oynayacağız. Kör olacağız, sağır olacağız. Hadi bakalım kasılabilecek miyiz acaba? Güzel, daha güzel diamond bulabilecek miyiz acaba? Bakacağız hepsine. Şimdi let's go dedim. Buradan geçiyorum. Hop hop. Ve on iki. Bu arada videoya iki bin beş yüz like atarsanız çok mutlu olurum. Haydi bakalım o like butonunu kırın, parçalayın, paramparça edin. Ve artık kardeşlerim şunu söylemek istiyorum. Videolarımızı izleyenlerin yüzde kırkı izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde yüz binlere ve daha yükseklerine hızlı hızlı ulaşalım kardeşlerim. Şimdi getiriyorum bunu da buraya. Yükseklere de kaldırdık bunları. Tamam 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 tamam. Şimdi burada bir maden giriş yeri vardı diye tahmin ediyorum. Vardı da. Bakalım güzel bir maden giriş yeri mi? Lan <laughs> arkadaşlar. Bu ne? Al bunu, al bunu. Arkadaşlar altın galiba bunlar ya. Kömür kazayım mı ben? Evet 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 kömür kazayım. Kömür kazayım ben. Torçla morçla gideriz bu arada. İyi olur. Buraları böyle kazalım abi. Su, mu, torç falan bir şeyler yaparız. Kör olacağız. Bakalım bizim hızımızı kesebilecek mi? Ha, torç. Torç bunlar, torç bunlar, torç. Güzel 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 güzel. Haydi bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tam gaz devam ediyoruz. Bu sonra bir sürü torç alayım ben. Torçlardan kaç tane var? altmış dört tane var. İyi yeter. Güzel güzel. Diamondları alayım şuradan. Bam bam. Haydi bakalım arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. İyi devam ediyoruz. Umarım. <laughs> Umarım iyi devam ediyoruzdur yani. Şu an ben iyi devam ettiğimizi düşünüyordum da. Su olsa da şuradan lavları bir obsidiyene dönüştürüp keyfime bakabilsem. Aha. Elmas. <laughs> Arkadaşlar gerçekten ya. Bu şekilde U H C oynanmaz. Ama biz oynayacağız. Neden? Çünkü YouTube. Aha su. Arkadaşlar bizim hızımızı kesmesine izin vermeyelim bu şeyin. Neyin? <laughs> Karanlığın. Hadi bakalım. Şöyle bir yaptık. Ee, bunu ikiye aldık. Bunu üç dedik. Pat dedik, bunu böyle aldık. Aşağı doğru kaçalım abi. Aşağı doğru direkt inmemiz lazım. Çünkü orada dört tane obsidiyeni hemen alacağız. Hızlı hızlı yolumuza devam edeceğiz. Acaba Giga Drill yaptığımız zaman Nasıl olacak onu merak ediyorum ben. Bum. Bum. Tamamdır. Hemen üç dört beş yiyoruz. Ondan sonra gidiyoruz. üç dört diyoruz pardon. beşinci opsiyona gerek yok. Hoba! Haydi bakalım dostlarım. Umarım beğenirsiniz. Umarım keyif alırsınız. Like butonunu paramparça etmeyi ve, ve bir şeyler yapın işte. <laughs> Bu gelsin, bu gelsin. Ondan sonra şu gelsin. Şöyle de yaptık, böyle de yaptık. Çok güzel. Ben diamondları harcıyorum bu sefer. Evet, yanlış duymadınız. Diamondları bu sefer harcıyorum. Diamond kazmaya harcadım gitti. dokuz geldi. Mükemmel. Tek attık abi. En azından tek attık. Güzel oldu. Şunu da atalım. Bu kalsın. Bu da kalsın. Hadi devam. on dokuzuncu katmış buralar. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Altın da var. Altını da alalım. Haydi abi, haydi haydi haydi. Hem tekstür peksiz hem de şeysiz, ışıksız. Işığım yok. Işığım yok, ışığım yok. Her taraf kapkaranlık. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Aha, altınlar. Altınlar, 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 altınlar. Burası koordinatın büyüdüğü noktalarmış. Küçüldüğü noktalara doğru gidelim. Haydi abi bak çok güzel gidiyoruz. İşte bu kadar. Diamond falan da bulduk. Diamondlar falan çok iyi oldu. Abi bir şey bulsaydık ki çok güzel olurdu ya. Neydi onun adı? Nedir nedir? Nedir bulsak mükemmel olur da. Orada nedir var mı lan? Yok. <laughs> Nether'ın olduğu bir noktaya doğru gitsem mükemmel olur da. Buradan devam. Haydi. Haydi. Çok güzel devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi nesi zor bunun biliyor musun? Bir yerde bir diamond falan görüyorsun normaldeyken ama burada göremiyorsun. Bir yerde altın falan görüyorsun, burada göremiyorsun. Yani maça hükmedemiyorsun. Vakit kaybettiriyor sana her seferinde. O da kötü oluyor. Şu meşaleler falan önemli. Bunlardan bir alalım. <laughs> Meşaleler falan çok önemli. Haydi hızlı hızlı devam. Buradan hızlı hızlı devam. Çok güzel devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Biz yeteri kadar diamond, yeteri kadar altın bulduktan sonra bir notch falan yapmak isteriz gerçekten. Notch'u yapalım çünkü abi gerekli. Notch'suz insan mı olur be? Notch olmalı abi. Notch'suz U H C oynamam ben. Bize buradan bol bol. Tamam hadi bir şey yapmayalım. Fazla tatava yapmayalım. Şuradan bunların hepsini atalım. Bunların hepsini buradan atıver. Tamam, ondan sonra geliyoruz. Buraya böyle yapıyoruz. Ve ondan sonra yapacağız. Ama on bir tane altın ne ya, gözünü seveyim. Koruma. on. Koruma. on. Ne oluyor lan? altı. He tamam. <laughs> Ne oluyor dedim. sekiz. Oha. Oh, dokuz. <laughs> Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi. Harika oldu. Mükemmel oldu lan. Abi bize altın lazım ya. altı dakika süre var. Altın lazım bize. Bol bol. Aha. Diamond da olur bu arada. Diamond da hayır demem. Oğlum laps laps bize şey geldi. Ne onun adı? Koruma on geldi. Mükemmel oldu be. Arkadaşlar ha altın. Altın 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 altın. Bol bol altın işte. Aa, diamond. Diamond. Diamond diamond diamond. Full koruma on olayım mı lan? Hadi bize Nether da gelsin be. Belki Nether gelmişti de biz görmemişizdir arkadaşlar.
Belki Nether gelmiştir, ne biliyoruz. Şöyle bir atalım bunları da. Ulan gözümüzün önü full ateş. Full ateş. Ne yaktık be, ne yandık be. Şimdi ne geliyor bize? sekiz ve şu gelecek. Bu ve bu gelecek abi, tamamdır. Bunları da onlayacağım ben bu arada. Hadi yapalım abi. on. üç geldi be tüh. on. iki geldi be tüh. Neyse. Ee, ayağımdaki sekizden memnunum da şunları bir tekrardan denemek istiyorum. Boom üç. Bu ne lan? Boom dört. Bu ne lan? Bu altıymış, tamam, bu altıları falan kullanalım biz bu arada. Onlar iyi olur. Altılar, sekizler, onlar var şu anda. Kesin dokuz var. Bu ne oğlum? Tamam. Gel. sekiz geldi. Ayaktaki sekizden memnunum zaten ben. Ne bu? dokuz geldi. Geç. Bu ne? on geldi. İşte bu on. on on on. İşte bu on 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 on. Çok güzel oldu. Ayakkabıya da bir on basalım hemen. Arkadaşlar ayakkabıya da on istiyorum. Lütfen ayakkabıya da bir on versene. Bum! altı geldi be tüh. Tüh. sekiz ama o. Onu bozmak istemiyorum. Gerçekten onu bozmak istemiyorum. Hiç bozmak istemiyorum. Bum! sekiz geldi be tüh. Neyse. sekiz geldi be tüh diyorum. Vallahi bak çarpılacağız. Bum! on geldi, full on oldum. Oh, full on oldum. on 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 on. Ya bunu bunu karanlıkta yapmazsın ha. Bak bunu karanlıkta yapmazsın ha. Ay. Ay. Ne oluyor lan? Bu arada son oyuncunun kendi Unspace Light Map'i var ha bu arada arkadaşlar, soruyorsunuz. O'ya basın, buradan sürekli parlağı açın. Bana soruyorsun sürekli işte abi sende her taraf aydınlık, bende aydınlık değil. Sizde eğer e, son oyuncu da değilseniz eğer şey yapacaksınız arkadaşlar. Unspace Light Map'i kullanacaksınız benim gibi. Unspace Light Map'i aktif etmek için Custom Colors'ın ayarını değiştirmeniz gerekiyor. Custom Colors açıksa kapalı, kapalıysa açık. Orayı tam hatırlamıyorum da işte onu yapacaksınız arkadaşlar. Öyle güzel oluyor. Full her taraf aydınlık oluyor. Hadi bu kılıcı da bir oyun yapalım be hadi. Please please please. İki tane daha buradan kılıcımız var. Keskinlik. dokuz geldi, hadi on gelsin. La la la. dokuz dokuz değil mi bunlar, şimdi birleştirmeyelim de. Ay on geldi. Her şeyim on. Her şeyim on. Aladdin çeyreği belki bundan gelir. Hah, bir tane daha on geldi. Abi bugün her şey on geliyor. <laughs> Çok saçma. Her şey on geliyor. Ne güzel lan. Ya ne kadar güzel bir gün ya. Ne kadar hoş bir gün ya. Ama altın elma düşmüyor. Altın elma düşmüyor. Düştü, tamam düştü. Düştü, bir tane daha düştü. Üç tane düştü, tamamdır. Dört beş tane düştü. Tamamdır, çok güzel.
Heh, bir dakika. Oh. Yes. Alayım. Bunu aldım. Setlerini boş ver. Abi yok. Setleri falan da kötüymüş. <laughs> Oh yeah. Çılgın genç. Selamünaleyküm, ben de geldim. Ben de geldim. Hadi ben de geldim. İşte bu kadar. Oh, aldım vallahi hepsini. Huh. Huh. Huh, tamamdır, güzel. Azıcık gold bulayım lan. altmış yedi tane var. yetmiş iki olsun yani, beş tane lazım. üç vein bulsam yeterli. altı tane olmuş olacak. Eyvah, ben bunları craftlayamam. Gitti. Ben bunu nasıl craftlayacağım? Evet. Nasıl craftlayacağım ben şimdi bunu? Abi yandım ben. Wow, güç iksirleri var. Güç iksirleri var, güç iksirleri. Güç iksirleri var. Bir tane şunu alabilir miyim? Bunu alabilir miyim? Alamam. Alamam. Bunu alamam. Takım arkadaşsızlık böyle bir şey işte arkadaşlar. Takım arkadaşsızlık böyle bir şey. Hop. Yok, ben öldüm arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. <laughs> Birinizi alırsam bu arada perişan ederim ha hepinizi. Hmm. Aynen. Maalesef. G G. Bu maçta böyleydi arkadaşlar. iki kill aldık. Full on olduk. Yani bunu yapmak imkansızdı. Gerçekten keskinlik on, full koruma on. Artı bir de neler yaptık? Karanlıkta oynadık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olup bildirimler açarsanız efsane destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın tekrar tekrar. Hoşça kalın ve bay bay.